Hepinize merhabalar arkadaşlar, yepyeni bir videodan hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte aşırı kuvvetli sistemler geldi ki bu videolara bakacağız. Şimdi İstanbul, yani size şöyle başlayayım ben. Kayseri'ye çok yoğun kar yağışı geliyor. İstanbul'a çok yoğun kar yağışı geliyor. Ee, Ankara'ya çok yoğun kar yağışı geliyor. Zaten şu anda ekranda gördüğünüz gibi takip edin ekranı beni dinlerken bir yani gözünüz gözünüz orada olsun, kulağınız bende olsun. Bakın gördüğünüz gibi İstanbul'a kar geliyor. Arkasından Ankara ile Kayseri'ye de geliyor. Ankara'ya yoğun bir kar yapıyor. İstanbul'a yoğun bir kar yapıyor. Bakalım, görüyorsunuz zaten ekranda. Yoğun kar yağışı İstanbul'a geliyor yani. Tahminen yedi sekiz Aralık tarihlerinde yağabilir İstanbul'a. Ankara'ya da aynı şekilde aynı. Sonra bir yağmur geliyor arkasından, kuvvetli olmaya ve arkasından tekrar kar geliyor. Görüyorsunuz bakın şu anda. Ben orayı işaretleyeceğim. Ankara'ya da kar geliyor. İstanbul'a da kar geliyor zaten. Yağmur geliyor sonra arkasından. Bir kar daha geliyor İstanbul'a. Onlar, ama bu sefer kuvvetli bir kar. Bayağı bir kuvvetli. Görüyorsunuz zaten. Dur bir başa alayım. Gördünüz sistemimizi. Şimdi sekiz yüz elli P'ye geçelim. Sürpriz sekiz yüz elli P'de ne var şimdi? İstanbul'da ilk başta hafif bir soğuk geliyor Ankara tarafına. İyi izleyin şimdi. Ve, ve sürpriz olan yer geliyor. Ve asıl sistem şimdi geliyor. Görüyorsunuz. Bakın ne biçim bir sistem geliyor. Erzurum'a o kadar yoğun kar yağışları, Kars tarafına o kadar, Diyarbakır, Mardin tarafına o kadar bir kar yağışı yapıyor ki yani. Dikkatli olsunlar derim. Gördüğünüz gibi sistemi görüyorsunuz abi, ne kadar yoğun bir kar yağışı geliyor yani. Yanına bile olabilir. Aralık ayında İstanbul'da böyle bir şey geliyorsa Ocak ayında daha yoğun kar yağışlar görebiliriz. Şimdi yedi iki haftalık hava durumumuza geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar siz zaten şu anda. Önümüzdeki günlerinde çoğu yağışlı geçecek zaten. Görüyorsunuz zaten hava durumunda şu anda. Ama bu sistem İstanbul'da kar bekleyen için çok iyi olabilir.